Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ailemle birlikte nereye gidiyoruz? Şabanlar. <laughs> El sallayın. <laughs> Güneşte çıkmıyorsunuz.
Aha.
Hı.
Bu büyük
Midem bulanır.
Aban sana soruyor.
Şaban ve şu da küçük Şaban.
Midem bulanır.
İşte bunlar.
Ben Şaban deyince üstüme alınmadım. Hayır alınmadım. Hayır.
Hangi koya gidiyoruz arkadaşlar?
Şimdi Şaban diye ben alınırsam boğum da alınacak. Karışmasın.
Ama Şabanlar dedim bilerek herkes üzerine alınsın diye. Büyük Şaban, küçük Şaban demedim.
Bilmiyorum.
Bir Şaban Aydın, birisi Şaban Talha Aydın.
Junior da gari bir de.
Ne diyeyim?
Ya sen Yılmaz seyretti şimdi. Instagram atsan ya bana ceza mı getireceksin?
Beni polisler takip etmiyor ki.
<laughs> Etmiyor baba.
<laughs> Herkes çok beğendi. Çok popüler oldu senin arabaya sürerken maç izlemen.
Ay ay.
<laughs> Arkadaşlar bu arada çok dertliyiz.
Oraya girme gari baba dur.
Dün Galatasaray çok kötü bir maç kaybetti. Yani kötü oynadığı için kaybetti. Teknik direktörleri kötü dizilim yaptığı için kaybetti.
Ama sen hafızan nasıl yetiyor böyle her şey videoyu çekerek ya? Ben iki fotoğraf çekiyorum hemen doluyor kapasite.
Benim telefonum vlog seviyor. Ben de vlog seviyorum.
Demek ki siliyor.
O yüzden.
Sana ben bir taktik göstereyim, onu yap.
Bana da göstersene.
Ne yapıyorsun abi?
Sana göstermiştim, sen hatırlamıyorsun.
Ya dost kapı yapmış.
Neyse ben bunların hepsini YouTube'a yükleyip hafızamı tertemiz yapacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu niye burası böyle bir garip duruyor ya?
Telefondan fotoğraf silmenize gerek yok. iCloud'da telefondan fotoğraf silmenize gerek yok.
Efendim abi?
iCloud'da yeni dosya açtığınız zaman dosyaya fotoğrafları aktarırsanız ekstra yedek hafıza alıyorsunuz.
Parasız.
Evet.
Deneyin.
Tek sefer.
Basıyı duruyor bir.
Peki virajda frene basılır mı?
Önü bomboş sürme ya.
Sen sonra
Şoförler.
Araba yoldan çıkar.
vitir çeviriyi sanarsın ya bu ne ya?
Araba yoldan çıkar arkadaşlar. Kamu spotu, virajlara girerken frenlere basmayınız.
Viraja girmeden fren yapman
Ama
Frene
lazım.
bu virajda frene basmadan dönebilir bence.
girmeden, viraja girmeden fren <laughs> yapmamız lazımmış.
Dönebilir de işte.
Tamam hadi burada açık yavaşlasın.
Bunda da bas.
Burada durar herhalde diye düşünüyordum da durmadı hadi. Burada yine açık hızlı dön.
Filgemizin güzelliği. Oh my god. Şuna bakın, portre gibi.
Bir de bu burada araba sürüyor stresli.
Bu güzellik şaka mı?
Değil mi? Yani bilmeyen için biri için stresli. Baksana önün gözük.
Oğlum yol geniş görmeyin mi? Gider bilmese de normal gitmesi lazım diye. Fren sıkmasına gerek yok viraja geldiğinde. Önünü görmeyin mi?
Ama herkes sen gibi 40 yıllık şoför değil ki.
Böyle dönerken görmeyin bu yol.
Konuş be Şaban Talha, konuş be.
Yani her şeyi ben diyeceksem olmaz. Biraz da sen
Şaban Talha Aydın Instagram'dan takip edin. Bu yakışıklıyı bulamazsınız.
yanlış söyledin. Yanlış söyledin.
Ne kullanıcı adın?
Talha alt tire AYDN 0707 olması lazım.
Güzel kızlar eklesin.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Radyofor Koyu'nun otoparkındayız. Şaban Talha bizi nereye getirmişti?
Evet.
Mendikli Koyu'na getirdi. Radyofor Koyu'nun biraz aşağısına biraz yürüyeceğiz.
Nereye gidiyorsun?
Siz de yürümemize şahit olacaksınız.
Nereye gitti?
Ne tarafa?
Gidiyoruz mu?
Evet.
Hayır.
Buradan mı?
Şimdi hep beraber yürüyelim. Oh my god. Yılan var mıdır?
İnşallah telefonumu düşürmem. Evet, bayağı gizli saklı bir koya gidiyoruz inşallah bizden başka. Oh my god! Şurasının hali ne? Bu nasıl bir domates çorbası? <gasps> İnanamıyorum teyze.
Bana fotoğrafını çeker misin?
Çekiyorum şu anda. Of be.
Bir tane
İnsanlar bu hayatı yaşıyorlar arkadaşlar. Biz de yaşamaya geldik be. Beni görüp ne yapacaksınız?
Burada bir fotoğraf çekinelim.
Şurayı görün. Ayaklarımın altı yandı lan taştaki sıcaktan. Terliklerim dayanamadı bu sıcağa. Çok yaklaştık arkadaşlar.
Lütfen.
İnmek bayağı zor. İnşallah buna değer.
Önceden biz atlardık, tamam mı?
Ana şuradan geçmek bayağı zor olacak.
Evet.
Namık Ekin'i biliyor musun?
Oğlum su çekilmiş mi?
Namık Ekin mi?
Evet.
O kim?
Bilmiyorum.
Namık Ekin Sas.
Yazar.
SAS komandosuymuş Namık Ekin.
He biliyorum, o yaşlarda mı diyorsun?
Bu adam videolarını ben izlemeye başladığımdan sonra bir daha hiçbir denizde
Bir daha hiçbir denizde atlamamış o adamın videolarından sonra. Oh my god. Şuna bakın.
Evet.
Şuna bakın. İnanamıyorum. Bu nasıl bir yer? Çıldıracağım. Sanki Antalyalı olan ben değilim, Finikeli olan.
Abi o bilmediği yere geliyor abi, her yer. Bir yeri bilmiyor.
Şunlara bakın.
Bak diyor ki denize
Mükemmel.
atlanır.
Herkesi buraya davet ediyoruz.
Diyor ya atlanır.
Çıkın çıkın gelin. Mükemmel. Şu karşısı da bir koy aslında da orası da bilmiyorum. Sonunda zafer. Geldik arkadaşlar. Mükemmel. Şimdi size suyu göstereceğim. Kendine bakın. Çok sıcacık gibi aslında. Çok güzel. Ve o kadar da kalabalık değil. Evet dostlar, şimdi denizden çıktık ve karnımızı doyurduk. Talha'cığım deniz nasıldı?
Güzel.
Mükemmeldi gerçekten. Buraya kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyoruz canı gönülden.
Kesinlikle.
Ayağımızı sürüyerek geldiğimiz için biraz kalabalık <laughs> ama ilk geldiğimizde gayet sakindi. Sabah erken de gelip girebilirsiniz. Mükemmel. Şu da babam.
Oğlum bak
<laughs> Ama gelirken kendinize...
Allah onlara gitti.
Oha! Çok kötü arkadaş, şemsiye sıçradı. İyi misiniz? Eyvah arkadaşlar, arkadaş şemsiye uçarak adamların üstüne gitti.
Vallahi var ya.
Yani çok büyük bir kaza atlattılar.
Ben geç.
Babamın da kafayı tehlikelidir. Tehlikeli bu işler. Geliyorsanız güneşi göze alın yani. Ben de şöyle çıkıyorum, çekiyorum adam.
Aram nasıl geçti? Burada durma ya. İyi yere bir yere.
Sizi boşa iyi şuradaki amca diye.
Aynısı. İkimizin arasından geçtim. Herkesin önünden geçtim.
Ters geçti.
Renk gelmişler. Kemal Erdem'in rengi. Şuna bakın. Evet, şuna bak.
Aa, nasıl bu kadar beyazsın ya?
Ay düşeceğim şimdi ya.
Nasıl bu kadar beyaz mıyım?
Kemal mi?
Oğlum ben güneşe çıkmıyorum ya, o yüzden çıkmıyorum.
Bunlar Ankara karşılarına diyenler herhalde.
Ben geceleri yaşıyorum.
Bir de benim nerede?
Anam şunu ayağımın altındaki. Müzik neyse ki kardeşlerimiz bize biraz yegi getirmiş.
Oğlum orada özel seçtiğimiz taşlar var. Bunları giderken
Bizim yediğimiz meyve bize yetmemişti. Hem de kocaman üzümler bakın. Şuna bakın.
Bir de sana verdi ben galiba.
Davetiyeyi de getirmişler.
Deli
Üzümler bizim orada.
Güzel bir taş var bir saniye. Biz de akvaryumumuzda bedava taş toplamaya çalışıyoruz. Malum devir ekonomi devri arkadaşlar. Yeni akvaryum yapacağız da büyük. Eskisi küçük biliyorsunuz. O yüzden büyük bir akvaryuma ihtiyacımız var. Zaten bir sürü taş topladık. Akvaryum da büyük olacak. Değil mi Talha? Keyfim çok yerinde. Deniz, kum, güneş insanıyım resmen. Evet arkadaşlar, şu anda dönüş yolundayız. Makarnalarla mücadele ediyorum bir saniye.
Allah yavaş yavaş.
<laughs> Düşeceğim. Size tavsiyemiz biraz erken gelin çünkü şu an saat 6'ya geliyor ve aşırı soğuk. Biz yarım saattir falan soğuk, biz giremedik yani açıkçası. O yüzden biraz erken gelmenizi öneririm sizlere. İlk geldiğimizde aşırı güzeldi. Sıcaktı, saat 2:30 gibi falan geldik. Şu an dönüş yolundayız. Sarp geçitlerden geçiyoruz bir dakika. Bakın gelirken iyiydi ama çıkarken epey zorlu yani görüldüğü üzere.
Dur la bir daha çıkmadım la başlamadım.
<laughs> Yine indiğim yolu bilmiyor muyum ne kadar zor olacağını. İnerken bayağı aşağı indiğimiz için çıkarken de mantıken o yokuşu çıkacağız yani. Şuna bakın. Bu da parayı buldum diye artistlik yapıyor.
Evet, parayı bulduğum doğrudur arkadaşlar.
<laughs> Evet. Dediğim gibi biraz ilerisinde şu ileride Gökliman plajı var. Oranın suyu epey soğuk oluyor. Oranın suyu soğuk olduğu için saat 5'ten sonra falan bakamazsın ki kendine.
Kendime bakacağım.
Şey oluyor yani. Çok soğumaya başladı böyle.
Saçım nasıl?
Ufak ufak geldi ve aşırı derecede soğudu.
Saçım nasıl?
Bu yolu göze alıyorsanız gelin. Bakın bir sürü insan geliyor şu anda aslında. Arka tarafta görünüyor. Ama biz bayağı erken geldik ve insanlar hala gelmeye devam ediyor ama biz dönüş yolundayız şu anda. Bilmiyorum, biz üşüdük yani açıkçası. Şuna bakın. Yani götürecek hiçbir eşya yok diye sadece şu iki tane makarnayı aldım. Onlar da başıma bela oldu. İki de bir çıkıp duruyor uçlarından. Çıktığı için de mücadele etmek zorunda kalıyorum. Yol zaten sarp taşlı, bir de bunlar başıma bela oldu. Ama bayağı az kaldı. Yolun çoğunu bitirdik. Çıkmaya devam. Çok az kaldı.
Çok ağır şey. Ağır bir şey götürmedik ya.
Evet, sonunda geldik. Gitmedim ben, vallahi gitmeyi sevmem. Evet, yol bitti arkadaşlar sonunda.
Bana
Konuşarak yürümek daha zor gerçekten. Şurada şöyle bir park alanı var, gelirseniz. Park alanının sağ tarafından aşağıya doğru iniyorsunuz. Şu karşı tarafta Radyofor Koyu. Gerçekten mükemmel.
Şoförler bu insanlar. Eşofman çıkar orada.
Hemen yolun kenarısında zaten. Evet arkadaşlar, şu an dönüş yoluna geçtik. Nasıl bir gündü Nedim Hanım?
Çok güzel.
Kemal Erdem.
Mükemmel.
Ne?
Mükemmel.
Mükemmel bir gündü. Sadece dediklerimi dikkate alın.
Mükemmel.
Millet hala gelmeye devam ediyor ama vallahi biz donduk da çıktık.
Aynen millet
Tamam.
Şaban Bey, teşekkür ederiz bizi böyle güzel bir koya getirdiğiniz için.
Rica ederim.
Bana değil.
Olsun, siz de bizi taşıdınız Şaban Bey. Size de teşekkür ederiz. Cix gözlüğünüzle.
Öteki Şaban'ım dedi.
Bu güzel gün için bütün Şabanlara teşekkür ederiz. Yanımızdaki yani. Yapımda ve yayında emeği geçen herkese teşekkürler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Doluyuz kız.
Hoşçakalın.
Bakayınız da doluyuz.
El sallasana kameraya.
Yine bize bindireceğiz.
Güle güle.